Arkadaşlar, bugün sizlerle videoya girdik. Özel bir video olacak yine.
Hepinize merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar bu arada videoyu başlarken bir şey söyleyeyim. Yarın 10. video gelecek. 10. video özel bir tane video olacak arkadaşlar. Özel video. YouTube plaketi, sahte YouTube plaketi yapacağım kartondan arkadaşlar. Serhan, sana da 1 milyon sahte YouTube plaketi yapayım mı?
Yok. Nasıl oluyormuş?
Serhan. İstemiyorum. Veririm bak gerçekten. Neyse sana da yapayım.
Salih sen bir saat video çekeceksin herhalde. Sen bir saatlik video çekeceksin.
Bir saatlik video değil, 10 dakikadan fazla olur sadece.
Ben de şu anda
Arkadaşlar özel video 24 saat balkonda kaldım challenge. Arkadaşlar biliyorsunuz İzmir çok soğuk. İzmir 0 derecede. 0 derecenin altında. Arkadaşlar bir de bir bilmece soracağım size. Arkadaşlar Ankara neden bu kadar soğuktur? Yorumlarda biliyorsanız yazın. Diğer videoda cevabını söyleyeceğim ilerleyen dakikalarda.
bu arada Salih, yorumlar niye kapalı anlamadım şu an.
Söyleyeyim mi?
Yorumlar kapalı oluyor.
Tabii benim yorumlarım da kapalı. Benim yorumlarım da kapalı.
Yorumlara yazmasınlar.
Yorumlara yazmayın o zaman. Benim Instagram sayfama yazın arkadaşlar. Salih Önen 10. Oradan beni de takip etmeyi unutmayın. Videoyu like atıp bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar.
Demin bir gece oldu ama ne oluyor anlamadım.
Şu kanalı bir 10 abone yapalım. Şu kanalı bir 10 abone yapalım.
Şu an ben 7 aboneyim. 10 abone olunca çok nefis bir özel video gelecek. 20 dakikalık gelecek. 20 dakikalık Mario gelecek.
Çok nefis arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada çok beni de 10 abone yapın arkadaşlar. Ya da bir videom 20 izlenmeyi geçsin arkadaşlar. Çok bomba bir video geliyor. Çok bomba. Sürpriz olsun.
Benim ilk videom zaten 40-50 görüntülenme olmuş.
Arkadaşlar ya siz Serhan'ı bu kadar niye bu kadar nasıl diyeyim? Serhan benden çok izleniyor. Öyle diyeyim yani. Benim videolarımı gelir en fazla 12 kişi izler. Serhan'ın videolarını 55'e. Arkadaşlar 102 izlenmesi bile vardır çocuğun yani videosu.
Bu arada benim 300 falan olmuştur.
Öyle.
Serhan KK kanalında 304 falan olmuştur görüntülenme.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kanal açtım.
Arkadaşlar bu arada SERHAN KK yazıp
Ben Brawl Stars'ta yeni kanal açmadım. Arkadaşlar yeni kanal açmadım. Brawl Stars'ta yeni bir tane hesap açtım arkadaşlar. 550 kupadayken Mr. P çıktı. Bir Brawl Stars videosu da gelecek.
şu anda 800 kupada. Nasıl Mr. P çıktı anlayamadım.
Ben de anlayamadım. 816 kupayım bu arada.
Ben de 16.000 kupadayım.
Arkadaşlar ben 10. kademeye kadar yaptım arkadaşlar. Bütün Brawl Pass'i 10. kademeye yaptım. Bütün hiçbirini açmadım. İlk önce mega kutuyu açtım. Mr. P çıktı.
Bence Salih Önen'i Montaj Stars alsın.
Leon, Byron çıkaydı iyi.
Montaj Stars Salih Önen'i al.
Montaj Stars al beni, al beni.
<laughs> Mr. P ya.
Ay Mr. P çıktı. Rosa çıktı, Rosa çıktı, Rosa çıktı. Jolt çıktı, Jolt çıktı, Jolt çıktı. Yemin ediyorum Jolt çıktı.
George ne ya?
Jolt çıktı. Ama oradakiler Jolt diyor aslında Colt.
Şu an video 5 dakika olacak şimdi. 10 dakikada
Olsun. Olsun.
10 dakikada bitiririm.
Al. Öğretmenim bu. Öğretmenim diyorum.
<laughs>
Alışmışız canlı derslere.
Arkadaşlar pek fazla kendimi göstermedim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. FIFA videoları da gelecek benim kanalıma. Salih Önen TV'ye FIFA videoları da gelecek.
Benim daha Mario videoları gelecek.
Yani kaçırmayın. FIFA 2020 videoları geliyor.
Yarın Mario 3. bölümü gelecek. Mario ile Brawl Stars gelecek. İlk Mario oynayacağız. Sonra Brawl Stars yapacağız.
Arkadaşlar Serhan'ın şeyi en çok izlenme rekoru arkadaşlar Super Mario'yla Brawl Stars. Benimki de Tuzaktan Arkadaş. Bir de neydi o öbürünün adı?
Benimki
Tuzaktan Arkadaşlar
de tuzak arkadaş.
senin bir tane Tuzaktan Arkadaşın.
Şu an ikincisi geliyor.
Seninki de Zoom'da arkadaşlarla görüşüyor.
Şu an ikincisi geliyor.
Ha ikincisi mi Tuzaktan Arkadaşın?
Tuzaktan arkadaş değil o.
Arkadaşlar bu arada like gelsin.
Arkadaşlarla Zoom.
Eğer bu videoya like gelirse ben kendi kanalıma arkadaşlar Tuzaktan Arkadaş 5 açıyorum.
Bu arada arkadaşlar Salih Önen bir Brawl Stars videosu çekti. Herhalde Nus diye dislike attınız. O dislike'ları alsanız sevinirim. Birisi iki tane dislike atmış. Onları alın lütfen.
Arkadaşlar biliyorum ben Brawl Stars'ı gerçekten bir hile yaptım. O gerçek Brawl Stars olmayabilir. Farklı bir Brawl Stars ama arkadaşlar yani bunun için dislike atmanıza gerek yok. Ben arkadaşlar sadece onlar için gerçek Brawl Stars gibi. Ama sadece her kutudan karakter çıkıyor, öyle değil. Mesela şimdiki bölümde Edgar yok o Nusland'da. Hem Edgar yok hem de Byron yok. Yani öyle düşün.
Arkadaşlar yani o Salih'in oynadığı oyunun adı Nulls Brawl. Siz de indirebilirsiniz.
Benim videolarımda ne vardı en çok izlenen? Bir şey tuzaktan arkadaş en çok izlenen. Süper Mario seninki. Herhalde bundan sonra da en çok izlenen şey olacak. Özel videolar olacak.
Evet.
Arkadaşlar her 10 aboneye özel video gelecek.
Ben nerede özel video çekiyorum. Şu an 7 abone olduğum için çok mutluyum.
Ve her arkadaşlar 10. videoya özel gelecek. Ondan sonra 10 aboneye özel gelecek video. 15 aboneye özel gelecek. 20. videoya özel gelecek. Yani öyle öyle gideceğiz. Yani kanalımda 20 abone olursam arkadaşlar en az özel videom 4-5 tane olur.
Arkadaşlar siz hangi takımı?
Arkadaşlar bu arada bayramlarda da özel günlerde de videolar gelecek. Onlar da özel video olacak.
Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Siz hangi takım tutuyorsunuz? Ben Galatasaray'ı tutuyorum. Salih Fenerbahçe'yi tutuyor. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ya da hangi burçsunuz? Hangi yaşınızdasınız?
Videoları çektiğim kamera merak ediyordunuz. Arkadaşlar bu daha detaylı bilgi kendi kanalımda vereceğim bu tripod için. Telefonunuzu takıyorsunuz. Benim telefonum şarjda olduğu için takamıyorum. Arkadaşlar şurada, hatta burada da birazcık tanıtayım. Şöyle oynayabilen bir gövdesi var.
Salih bence onu kendi videosun.
Şurada telefonunuzu takacak yer var.
Salih sana bir şey söyleyeceğim. Bence onu kendi videonda tanıt. Hem videon çoğalır. Onu kendi videonda tanıt.
Evet, kendi videomda. Arkadaşlar o zaman 10. video bunu tanıtma olsun. Özel değil. 11. videom özel olsun. Olur mu?
Tamam arkadaşlar. 2 dakikalık bir zaman kaldı. 10 dakika çekeceğim. 2 dakikalık bir zamanda ne yapalım sence?
Ekran hariç bir şeyler yapalım.
Ya da öğretmenlik sihirbazlarını göstereyim.
Arkadaşlarımızın kanalını gösterelim. Serhan, ben 2 dakika görüntümü ve sesimi kapatacağım. Sen daha rahat tanıt.
Tamam ben kapatayım.
Tamam mı? Tamam, sen kapat.
Şuradan mute deyip kapatabiliyorsunuz. Şu anda kapandı. Şuradan 3 nokta 3 nokta var. Şuradan stop video basarsanız kapanıyor.
Gördüğünüz gibi. Security'den mesela ben chat'i kapattım. Ad değiştirmeyi de kapattım. Ses açmayı da kapattım. Start videoyu da kapattım. Buradan nereye kapatabiliyorsunuz. Açayım tekrar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yani böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayasınız. Ve bildirimleri açın. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın dediğim gibi Super Mario 3 ve Brawl Stars 3 gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.